Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Gas Station Simulator bölümüne hoş geldiniz. Bugün Gas Station Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son yine geçen bölümde görevlerimizi yapmaya devam etmiştik. E, müşterilerimizle ilgilenmiştik falan filan. Bugün oradan devam edeceğiz. E, hiç uzatmayalım. Direkt lan dükkanı açacaktım ben, unuttum. Bir dükkanımızı açalım arkadaşlar. Ondan sonrasında bu bölümde büyük ihtimalle arkadaşlar hava alanını açacağız. Hani uçak e, bir olay var bunda. Onu açacağız büyük ihtimalle. Ee, ama öncelikle şu görevlerimizi tamamlamamız gerekiyor. Onları halledeceğiz, bakacağız. Ee, dükkanımızı açtık. Şimdi ee, bakalım kardeşim. Burası şu an boş duruyor da burası bir sıkıntı olabilir. Bir bug vardı burada. Birkaç tane malzeme var gibi gözüküyordu. Her neyse. Müşterilerimiz gelene kadar şu bilgisayardan ben de biliyorsunuz eleman almıştık geçen bölümde bir de. O elemanımızı bir çağıralım. Aynen, konuşmaya başla diyoruz. Ee, önce bir ödemesini yapalım. Ödemesini yapalım abi, gelsin. Görev listesinden bu bugün kayıtlarla ilgilensin. Diğer işlerle biz ilgileniriz. Evet. Şöyle kapattık. Güzel. Herhangi bir müşterimiz yok şu anda. Gelecek mi şu? Gelmiyor. Neyse. Geliyor lan. Bu arada arkadan gelen sesler varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Sobanın sesi geliyordur büyük ihtimalle. Tamam. Yakıta mı geldi? Tamirhaneye gidecek bu büyük ihtimalle ya. Aynen. Her neyse, bir de arkadaşlar şunu bahsetmek istiyorum. Oyunu tam sürümüne güncellediğim için işte geçişlerde bu şekilde gözükecek. Daha sonrasında ee, hemen bilgisayardan birkaç bir şey göstermek istiyorum. Bilgisayarı seçtiğimde de şuradan bakın, yönetim, yükseltmeler ee, falan filan bu kısımlar geldi. Yönetime tıkladığımda bu şekilde bir yer gösteriyor. Hemen öteki yere de göstereceğim. Yükseltmeler dediğimde de yükseltmeler artık buradan böyle tak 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 yapılacak arkadaşlar. Güzel olacak. İnşallah. Ve şimdi elimizde iki bin dokuz yüz doksan yedi T L para var. iki bin sekiz yüz doksan yedi T L. Şunu bir tamir edelim diyeceğim de. Abi bu ne böyle ya? Bir tekeri gördüm. İki teker patlak. Abla biraz bekleyeceksin o zaman sen. Aynen. Ablayı biraz bekleteceğiz. Hemen şuradan teslimat diyorum. Parçalar, araba lastiklerinden şöyle bir şimdilik on tane göndersen yeter ya. Diğerlerine gerek yok. Hemen bir araba lastiği gelsin abi. Aynen. Şöyle araba lastiğimiz gelsin. Biz de bunlarla ilgilenelim. Yazı arkasındaki müşterilerle ilgileniyordur herhalde. Aynen, güzel. Hemen dükkanımızı temizliyoruz. Tam sürümünü güncelledikten sonra arkadaşlar bu şekilde belli etmeye başladı. Ben gayet hoşuma gitti yani.
Eski sürümlerde oynadığımız için arkadaşlar biraz sıkıntı oluyormuş. Ama bu gayet güzel oldu bana göre. Hemen şu çöplerimizi de alalım. Tamam, dükkanımızda mal yok zaten. Hani şöyle ben bunları bir yerleştireyim de. Hiç mal yok dükkanda. Onları da halletmemiz lazım. Aynen, boş. Dondurma da güzel, dondurmalarımız varmış. Şöyle biraz yerleştirelim. Abur cuburumuz da varmış, yerleştirdik. İçeceğimiz falan filan yok derken ne oluyor lan? Evet. Popülaritemiz beşinci seviye oldu. Da geçen bölümde de biz popülariteyi beşinci seviye yapmamış mıydık? Yapmıştık. Bilmiyorum artık, oyunda ufak tefek bir şeyler oldu tam sürümüne güncelleyince. Her neyse. Şöyle koştura koştura geldim. Şöyle açtım abi. Gel seri gel seri gel. Şu görevlerimizi tamamlamamız gerekiyor. Dayı. Dayı bak bekle. Ulan durmadan da açılmıyor ha. Zaten şurada alt tarafa bunları getirdim. Başka bir şey getirmedim. Lan dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Dur şunu kapataydım var. Salağa bak. <laughs> Tamam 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 tamam. En azından mallarımızı alabildik. Manyağa bak ya. Evet geldim. Abla geldim. Sorry sorry sorry. Hemen şöyle bir teker. Ön teker mi patlak? Hemen yerleştirelim. Aynen. Çıkart abi. Tak hemen yerine bir tane. Yakıta iki tane müşterimiz gelmiş. Abla biraz bekle, geliyorum. Sorry sorry. Geldim. Bu arada sağa sola süslemeler falan da yaptık arkadaşlar. Bu süslemeleri göstermeye vakit bulamadım şu anda. Abla senin araban içeride tamirde, sen ne benzin alması. Neyse. Yerleştiriyorum benzinini. Yakıt işte mazot her neyse. Güzel, tamam. Şimdi içeride bu yaz arkasıyla ilgilensin. Şuradan hemen diğer tekerini değiştirelim biz. Ve inşallah bu sobanın sesi gelmiyordur arkadaşlar sizlere. Oyunun sesinin gelip gelmediğinden beri şüpheliyim. <clears throat> Biraz acele bir video oluyor arkadaşlar. Çünkü stok video çekmeye çalışıyorum. Ondan dolayı. Bundan sonra kanala gelecek bir beş altı video, bilemediniz bir yedi video stok video halinde olacak. Ondan dolayısıyla, e, biraz hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Dilim sürçülisan oluyorsa da kusura bakmayın. Başka ne var lan arabanın? Dikiz aynası falan kırıktır değil mi şimdi? Yo. Sağlam buradaki. Tamam, mazot. Pardon, ha aynen yağ diyecektim tam da. Şöyle aldık hemen abi.
Az daha dolduralım. Tamam. Bir daha akü değiştireceğiz. Bir daha akü değiştireceğiz. Gel gel gel. Bayağı para kırmayı bekliyorum bundan yalnız. Al abi, al abi. Güzel. Ulan tuvaletler falan filan da hep kirliymiş. Sıkıntı. Taktık. Ve üç yüz doksan beş dolar. Güzel. Tamamdır. Şu yakıtları bir verelim. Veriyor. Verdik. Güzel. Lan. Heh, evet oyun kendine gel. Güzel. Şunu da şöyle. Aynen. Tamamdır. Yeni bir e-posta deyip duruyor. O e-postaya bir gidip bakmak istiyorum. Ee, hı, posta. Gün on üç. İstasyonu tamamen seni yapmaya mı çalışıyorsun? Evet. Onu yapmaya çalışıyorum dayı. Neyse. Dondurmacı açıldı lan. Hmm, yok şey bu dondurma çağırma gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Şimdi parçalar değil de ürünlerden bizim en çok şu anda içeceğe ihtiyacımız var. Şöyle, e, otuz tane doksan tane almaya hiç gerek yok. Şöyle hepsinden birer tane eklemek istiyorum yine. üç yüz kırk yedi. Tamam, bunlar bu şekilde bir gelsin arkadaşlar. Aynen, pardon. Evet, bu burada ilgileniyor. Şu an yakıta gelecek şu abi. Gelmedi. Sen bu tarafa geliyorsun değil mi? Helal lan abla sana. Helal lan. Derken görevlerimizi tamamladık. Şimdi sağda yeni bir görev açıldı. Onu da halledeceğiz. Ablama da sipariş verdi. Şurada gidip bira içeceğim ben, hadi. Lan. Heh, evet şeyi kaybettim de bir ara arkadaşlar. Şöyle bunu da verdik. Hemen abla oradan bir çıkılırsan. Güzel. Tamam. Şöyle verdik. Şimdi arkadaşlar şuradaki görevimizi yapmaya gitmeden önce teslimatlarımızı bir alalım. Ee, bu hak edilmiş de arkadaşlar. Dediğim gibi uçak, e, pistini açacağız. Uçak pistini aktif, aktif hale getireceğiz. E, o yüzden şu an pek acele etmiyorum. Şöyle gelsin. Daha yetmiş metre var. Ben kapıyı açtım. Çok güzel. Burayı da ben boşaltacağım. Ha yani hala daha boşaltacağım arkadaşlar. Neyse çaktırmayın. Engel olmuyor diye şey yapmıyoruz. Şöyle alalım iki paketleri. iki paketleri alalım. Hmm, adam inmiyormuş lan. Bak bu gayet güzel ha. Dur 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 gitme dur. Ha şimdi yürü git. İyi. Yani tam sürümde demek ki adam arabadan inmiyormuş. Güzel. Şimdi tamirhaneye bir adam gelmiş. Gidip bakalım. Ondan sonrasında da, e, hak edilmiş dediği için o şeye gideceğiz. Kaldıralım arabayı.
Neyi var abi? Bakayım. Evet, bir tane tekerlek patlak. Hemen değiştiriyoruz. Tak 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 tak. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bu aralar kanalda bir algoritma bozukluğu var sanırım. Biraz yardımcı olmanızı istiyorum sizden. Umarım olursunuz. Hemen akümü aldım. Aynen. Şöyle değiştirelim. Ee, kanalda böyle mesela Tomb Raider arkadaşlar, bundan bahsetmek istiyorum. Tomb Raider genellikle hiç izlenmiyor. Ha, ben gene bir süre çekeceğim. Ee, onun da stok videoları var zaten. Bir iki tane de onun stok videosu var. Ee, oradan halledeceğim. Ama siz de umarım dediğim gibi hani like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü like atmadığınız sürece veya yorum yapmadığınız sürece videolar hiçbir zaman öne çıkmıyor. Ee, böyle olduğu zaman da moral motivasyon hiçbir şey kalmıyor açıkçası. Hani bir oyunu çekerken. Tabii ki her seri tutacak diye bir şey yok ama çektiğim hiçbir serimi tutmaz. Hani bunu biraz, e, düşünüyorum. Ama her neyse, umarım dikkate alınır bu söylediklerim. Siz de yardımcı olmak amaçlı bir like ve bir yorumu fazla görmezsiniz. Ayrıca aboneliği de. Okey, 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 okey. Şimdi boşalttık abi. Bu arada içerisi de bayağı pislenmiş. Buraları da boyamak zorundayım. Boyayacağız oraları da. Şimdi
I was worried I'd go over budget.
şöyle yapalım.
Great.
Süper, tamam. Şimdi yakıt, e, şeylerini kapatacağım arkadaşlar. Bir dakika hemen. E, yönetim. Aynen bakın, akaryakıt pompalarının ikisini de kapattım arkadaşlar. Çünkü ben burada olmadığım müddetçe biraz burası şey olacak. Fazla olacak. Ondan dolayı bir şey yapmıyorum şu anda. Bir dakika hemen, hemen şöyle bunları da bir dolduralım. Güzel doldurduk. Şimdi alkol standında koyulacak alkol var mı acaba? Bir bakayım ben ona. Varmış. Güzel, bunları yerleştirdik. Buralar boş zaten. Tamam ya, şu an arkadaşlar yapılacak bir şey yok. Dükkanın içini boyarız. Onda bir sıkıntı yok. E, dükkanın içini maviye boyayacağım bu sefer ama. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunun dışarıda ne işi var? Çöpten dışarı çıkmış. Hemen şunu da aldım attım. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar akaryakıt pompalarını kapattığım için hiçbir sorun olmadan, e, şu oyunun dediği yere doğru gidiyorum. Vallahi yani üç bin beş yüz liramız var arkadaşlar. Dolar var. E, güzel. Şimdi geldim. Oturdum dayı. Lan bir anda akşam oldu ya lan. Evet, oturdum. Biramı da içiyorum. Oh. Ara sahne girdi oyunda.
Mayday! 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 This is Fox twenty-nine.
Ne oluyor lan?
I've been hit. I require an emergency landing permit. Is anyone there, for God's sake?
Umarım sesimi bastırmaz oyunun sesi arkadaşlar ya. Oğlum uçak düşüyor lan.
Mayday! Mayday! Ah, uh, damn it. This crap doesn't work. Hold on, sweetie. We'll get out of this alive. We are invincible!
Vallahi düşüyor arkadaşlar. Ho ho. Ho ho ho. Çıkan sese bak. Evet. Kaza alanına ulaş ve ne olduğuna bakın. Dumanı takip et. Evet, uçak düştü, yardıma gidiyoruz arkadaşlar. Yani uçak pistini açacağımıza göre böyle bir şeyin olması gerekiyordu zaten. O yüzden pek böyle tepki de veremedim. Dayı lan karşıda karşıya geçiyorum bak abla. Tamam neyse, sakin. Bak bir şey. Hemen ilerliyorum. İlerliyorum arkadaşlar. Dumana doğru bir gidelim bakalım. Bayağı da uzak ha. Vallahi billahi bayağı da uzak duman. Evet. Kum tepelerin üstünden geçtikten sonrasında lav dağları arasından yürüyoruz. Kaktüs mağarasının ardından uçağı görüyoruz arkadaşlar. Evet. Koş biraz, koş biraz. Aynen geldik.
Hey, you, come over here. Don't you see I need some help? I'm Joe Kowalski, U S Air Force Second Lieutenant. And who are you, Private? I know this place, but I don't know you.
Ben yeniyim burada. Benim şurada şey var. Bak.
What are you?
İleride Downtown diye şu tarafta benzin istasyonu var.
A mute? Jesus Christ, this is gonna be a nightmare.
Oranın sahibiyim ben.
Is this station yours? What a mess you've got here. Time to take care of this old airstrip. After that, I might introduce you to some business.
Yani istasyonuma dağınık falan deme. Asker masker dinleme. Vallahi kafana bir yumruğu koruma.
But first, show me what you're made of. Go and check that barn. I'm sure old Toey is still there, and I'll need help from the both of you. Now, march on. Yes, sorry. Good luck.
Bir de emir veriyor lan. Lale'ye bak. Vallahi şimdi koyacağım da yumruğu yani. Az önce bir yürek yemişlik yaptık da ya asker yani. En fazla ne yapabilirsin ki? Neyse tamam dur. Devam. Hop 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 hop. Tamam. Baş döndürmeye gerek yok. Hemen geldim dayı. üç tane çöpe at. Hemen tamam atalım çöpe. Şöyle iyi güzel attık.
Şunu şöyle lan yine fare çift bastı. Halledemedik, iyi mi? Hemen geldim. Aldım. Vallahi attım lan içine. Helal lan bana. Hemen süpürgeden. Lan süpürge yani nasıl temizleneceğini de biliyoruz yani. Burada da bilgi vermezsin yani. Evet, güzel. Süpürgenizi örümcek ağlarını temizleyin. Temizledik. Garajın içindeki küçük pis, e, okuyamadım lan. Garajın içindeki küçük şeyleri alın diyor. Hemen şöyle davul fırın mı lan bu? Neyse koyduk içine. Tamam. Ve Tovy'ye binmek için F tuşuna basın diyor. Tamam, binelim. Tovy'yi sürmek için W A S D zaten. Ee, okey. Zaten sağ alt köşede de bilgi veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı pek okuma gereği duymadım. Şöyle git lan. Ne oldu lan? Oğlum arabayı çarptık ya lan. Şöyle gidiyoruz. Yani arkadaşlar oyunda yani cidden oyunda sadece benzin istasyonu işleteceğimizi falan sanıyordum ben bu seriye başlamadan önce. Öyle oyunu oynadıkça ne hale geldiğini görüyoruz. Ee, çok değişik yani. Güzel bir hikayesi var oyunun. Artık bitirene kadar oynuyorsunuz yani. Geldim dayı. Geldim komutanım. Hemen geldim komutan.
Tow my old friend. You didn't change a bit.
Ulan dayı burayı herhalde biliyor ha. Havada da uçak geçiyor.
Nice work, soldier. We'll need that old fella to drag my plane to the barn.
Oo, sakin dur.
Hope you know how to use it.
Yaklaş yaklaş. Oo, dur bakayım. Bu kadar dibine girsek yeter. Şimdi X şöyle tamam, mıknatısı biliyoruz zaten. Ee, Space mıknatısı etkinleştirmek. Q, aynen Q bu. Sonra abi bununla alakası yok bunun. Tamam, bununla da alakası yok. Şu yukarıya neyle kaldıracağız? Dayı bir dakika dur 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 dur. Heh, aynen bu şekilde.
Oh, yeah.
Hop yerleştirdik.
I see some indication of a blade here.
Güzel. Hemen indirdim.
I think we're about to achieve something great today.
Dur lan dur, yere biraz fazla sürtüyor.
Ready to put your back into it?
Heh, şöyle olsun. Okey. Tamam. Ulan küçücük arabayla koskoca uçağı kaldırıyorum arkadaşlar. Yani ben de böyle bir delikanlıyım. <laughs> Şuna bak. Neyse iyi, güzel oldu en azından. Hızlı bir şekilde aldık götürüyoruz. Aa lan bizim eleman. Kardeşim dinlenmeye gitmiş bizim eleman ya. Vallahi dinlenmeye gitmiş. Ben de diyorum bu soldaki şeyler niye hiç durmuyor.
Bir dakika, şuraya şunu bırakmak bıraktıktan sonra lan konuşamadım yine be. Bıraktıktan sonra şu içeride bir bilgisayar varsa hemen bir yönetelim ya, yönlendirelim şu elemanı. Ben de diyorum ki dükkan niye işlemiyor?
Yeehaw! Let's go!
Hop.
Nice work.
Böyle bıraktık.
Now, time to fix my plane's wings somehow.
Şimdi dayı bir dakika. Sorry. Heh, bilgisayar.
Your shelves are empty.
Eleman. Ya Mece seni de kovacağım ama yazık olacak.
I have an idea. I've got a small stash of duct tape. We'll use those.
Yürü git bir kayıtla ilgilensen ya.
But maybe a younger pair of eyes would do Try to cover as many holes as you can.
Önceki atama için çalışana ödeme yapın. Lan yaptık ya.
It's pretty easy.
Tamam yaptım canım. Evet. Kayıtla ilgilen. Heh, şimdi gitsin. Ve ne diyor? Ulan ben burada okuyamadım da. Ha, sağda zaten yazıyor. Joe'dan aldığım bandı kullanarak kanatlardaki delikleri kapatın. Bantla araba tamir edeceğiz. Şey, uçak tamir edeceğiz. Tamam. Şimdi şöyle çek abi. Kapat abi. Aynen. Oh, bu nasıl bir delikse artık. Kapat. Şöyle güzel. Hızlı hızlı çekiyorum.
There's still a bit left.
Tamam. Ne oldu? Ha, bant bitti. Okey, alalım. Yani şu deliği tamir etmek sıkıntı olacak arkadaşlar. Ya ben tamir ediyorum. Adam orada tüttürüyor. Böyle bir şey olmaz ama. Benim mi uçağım sanki bu?
There's still a bit left.
Şöyle. Lan be. Bant çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Şöyle delik tamir ediliyor ama ben yine de kapatacağım böyle hepsini. Ne oldu? Tamam, şöyle mi yapsak? Tamam, hadi böyle yapalım hadi. Aynen. Şöyle hemen çekiyorum. Şuna bak, bantla uçak tamir ediyoruz ya. Gerçekten. Dünyada bir ilk olabilir derken uçağı da tamir etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Güzel.
Not great. Not terrible. But it looks like you're not a useless loafer after all. Hmm. I could use a runway to take off, friendo.
Şu bir arabayı bir artık biz şuradan alalım da bununla uğraşmayalım arkadaşlar.
Can you make it work? And relax. For free.
Tamam, güzel. Şimdi bilgisayarı kullanarak şu an uçak pistini satın al. <laughs> Oho, bir de uçak pistini satın alacağız ha. Nerede abi? Ha, geri yükleme. Ne alaka lan? Oğlum ne alaka lan? Ha, bu şey car washing. Yönetim. Burayla alakası yok. Bir dakika. Lan niye göstermiyorsun? Benzin istasyonunu seçeceğiz. Burayı bir yükseltelim ya. Benzin istasyonumuz bir dördüncü seviye olsun.
Aynen, benzin istasyonumuzu bir geliştirdik. Şimdi nereden satın alacağım abi? Niye alamıyoruz? Bu arada depomuz da gelişiyormuş. Gelişebiliriz. Bir dakika. Bir dakika abi. Bulamadık lan. Harbi bulamadık ha. Ne oldu şimdi? Ben burayı satın mı almış oldum? Depomuz bir üçüncü seviye oldu. Tamam abi. Uçak pistini satın al. Niye alamıyorum? Uçak he. He tamam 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 tamam. Air. Evet arkadaşlar. Havalimanı. Şöyle iki yüz elli dolara koskocaman bir uçak pistini satın alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Gayet güzel oldu. Beğendim. Evet.
Thanks a lot.
Aldım.
Looks like I've got everything. But partner, this airport is just perfect for a stopover.
Tabii oğlum bak içeride bir uçak daha var. Hani şey yapacaksan çıkıyor, çıkılıyor mu lan üstüne?
How about expanding your business with some exotic goods?
Çıkılmadı neyse.
I deal with transportation of, uh, let's say, various goods myself. I have a few contracts abroad, and I can send word to them.
Tamam dayı.
Here, take this device.
Tamam dayı.
Let's keep in touch. More details later.
Başka ne diyor ki? Yükseltmeler.
I've seen you got some marshal wands here. Will you help an old blind fella take off safely?
Air. Yani şu an herhangi bir şey yükseltemiyoruz bir daha. Tamam. Güzel. Şimdi diyor kolay olsun abi. Hiç uğraşamayacağım. Kolay olsun.
A little more to the right. No problem.
Gel gel gel.
Can't see anything, doggone it.
Uçağı yönlendiriyorum.
I'm too blind for this.
Gel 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 gel. Kalk. Lan kalksana. Ha. Evet. Ulan az daha bana çarpıyordu uçak.
I'm going after all the treasures of this world.
Vallahi az daha bana çarpıyordu. Güzel, hallettik bunu da arkadaşlar. Hangardaki çöpleri temizle diyor. Biraz temizleyelim. Sonra da videomuzun sonuna geliriz. Bir dükkanımızın oraya gidip artık temizliğini bir yapalım bizim dükkanında. Şöyle. Aman. Heh. Şöyle. Güzel. Alınacak çöp falan varsa alsak güzel olur ya. Niye almayalım ki yani, değil mi? Hangardaki örümcek ağlarını temizle. İyi, temizleyelim hadi. Güzel gitti. Hemen burayı da aldık. Burayı da aldık. Sonra şu uçağın önünde vardı birkaç tane. Aynen. Bir de şu tarafta varmış. Onu da bir temizleyelim. Hop. Şöyle. Güzel. Bilgisayarınızı kullanarak tamir noktasını satın alın. Alalım dayı. Paramız bol. <laughs> Air. Şöyle hemen. Burayı da bir iki yüz elli dolar vererek aldık.
Güzel. P C'nizi kullanarak sipariş edin. Duct tape. Teslimat. Parçalar. Ha. Tam da beş tane getirsen ya. Bant sipariş ediyoruz lan. Vallahi bant sipariş ediyoruz. Olana bak. Bir tane hayda. Hayda. Vallahi arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Evet. Neyse uçak bir gelsin o zaman. Ee, bunu hallederiz. Bilmem kaç kilometre öteden geliyor ya. Vallahi. Her neyse. Bunu beklemeye gerek var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Az kaldı, bir gelsin ya, tamam. Bir gelsin. Ama bu tarafa gelir inşallah, hani şey tarafa girmesin. Buraya gel. Buraya gel. Lan buraya gel, buraya. Ne oldu lan, bir şey tak etti. Ne oldu lan dükkan? Vallahi dükkanın oraya döndü ya, yapma ya. Gözünü seveyim yapma ya. Tamam, şu içeridekinden artık bir sipariş veririz arkadaşlar. Aynen. Bir teslimatı alalım, buradan da sipariş verelim. Hani dükkan gene ne kadar pis. Dükkan gene ne kadar pis, şuna bak ya. O sipariş biraz beklesin. Lan panik yaptım ha valla. Ne yapacağımı bilemedim şimdi. Şöyle güzel çöplerimizi aldık en azından. Tamam. Arkadaşlar o zaman şunu yapalım. Ee, bu yükleri indirelim. Yani bantları bir alalım. Bantları aldıktan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Ee, bir sonraki bölümde bu bantları tekrardan alır oradan devam ederiz. Hemen şöyle açtım. Şurada alt tarafı iki tane bant getirdiniz ya. Tamam dayı, hadi uza. Hadi uza. Ve hadi bakayım. Aynen. Evet. Tamamdır arkadaşlar. O zaman bu bölümü burada bitireceğiz diyeceğim de. Uzaylılar geldi lan, değil mi? Uzaylılar mı geldi? Vallahi uzaylılar geldi arkadaşlar. <laughs> Şuna bak. İnşallah müziğin sesi geliyordur. <laughs> Şu adamın kafasına bak. <laughs> Oho, olanlara bak lan sen. Vallahi olanlara bak lan. Videonun sonuna gelecektik. Yemin ederim olana bak ya. Parçalar. Şuradan hemen bir altı tane sipariş edelim o zaman. Bir, hadi ver bir on tane ver ya. Hadi getirsin. Ha. O zaman kardeşim şunu bir... Ne diyor? Siparişinizi veremezsiniz. Tamam. Vermek istiyorum ama hadi ya. Vallahi uzaylılar geldi arkadaşlar da. Dükkan boş yani, ne alacaklar? Vallahi dükkan boş yani, ne alacaklar? Beyler. Bir çıkın şuradan. Atarım bak. Vallahi suratınıza atarım lan. Çıkın şuradan.
Vallahi öldürürüm sizi ha. Tamam. Magic. Sen bir gel oğlum. Sen bir back to home. Gel. Evet, şu bir bug oldu dediğim gibi bakın. Şu anda niye kullanamayayım oğlum ben bunu? Oho. Şu anda kullanamazsın. Neden? Sebep ne abi? Parçalardan hadi. Şundan bari biraz sipariş edelim de. Tamam hadi bunlar gelsin. Tamam, görevimiz tamamlandı. Ee, uçak yakıtı sipariş edin diyor ya. Tamam, yakıt abi. Havaalanı.
Bugs.
Hadi getir abi, tamam. Hadi getirin. Ha, bu şunun yüzünden kullanamıyorum ben bunu ya. Neyse, ödemesini yapalım bari herife de. Değil mi? Bakayım. Aynen. En azından bu çalışsın. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu bölümü burada bitireceğiz. Uzaylılar geldi. Onların gitmesini beklemeyeceğim. Ee, şimdi diyor ki teslimat geldi. Tankı doldurmaya başlamak için valve'ı açın falan filan diyor da bunu bir sonraki bölümde tamamlarız. Ee, o zaman hemen bitirmek istiyorum videoyu. Çünkü bundan sonrasında bir videoyu daha geçeceğim hemen peşine. Ondan dolayısıyla bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.